Merhaba, bugün yeni bir etkinlikte karşınızdayız. Kardeşim ve annem ile birlikte tırtıl yapmaya karar verdik. Kağıtlardan başlıyoruz öncelikli olarak. Eliz mor rengi tercih etti. Ben ise sarı rengi tercih ettim. Üflemeli bir tırtıl ve bunun için pipet kullandık. Öncelikli olarak kağıdımızı eşit parçalar şeklinde kestik. Kesmiş olduğumuz parçaları katladık. Katlamış olduğumuz kağıdımızın kenarlarını makas ile düzelttik. Daha sonra açtık. Kalem ile tırtılımızın gözünü, burnunu, ağzını ve kuyruğunu çizdik. İşte hazır.